Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Kaan Bozkurt bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Bugün yumurta dondurmaktan bahsedeceğiz.
Yumurta, sperm ve embriyo.
Hepsini donduruyoruz.
Dondurma yöntemi. Hepsini donduruyoruz.
Embriyoyu da donduruyoruz, yumurtayı da donduruyoruz.
Hepsini donduruyoruz ve tüp bebek uygulamalarında yeni bir çağ açtı bu. Özellikle hızlı dondurma ve çözme yönteminin devreye girmesiyle.
Şimdi spermi, yumurtayı dondurduk. 20 yıl sonra açalım bunları, eşleştirelim, embriyo haline getirelim ve çocuk yapalım desek olur mu olmaz mı?
Bilimsel olarak, teorik olarak mümkün. Benim bizzat yaşadığım 14 sene. Fransa'da kendi spermini dondurmuş bir hastamız 14 sene sonra onu yanında getirerek o spermi çözerek çocuk, yani orada bir Fransa'da bir tüp bebek merkezinde sperm dondurtturmuş, kanser tedavi yok.
Hasta kendi spermini dondurabiliyor mu? Ha, orada dondurtturmuş. Yani alıp buzdolabına koymamış.
<laughs> Tabii <laughs> özel yöntemlerle, özel tanklar içinde saklanıyor. Kanser tedavisi için o zamanki öncesinde sperm dondurtmuştu hastamız. Yıllar sonra evlenmiş, işte Türkiye'ye yerleşmiş. Orada dondurmuş sperm artık sıfırdı.
Evet.
Tedavi sonrası sıfıra düşmüştü sperm sayısı. Orada dondurulmuş, Fransa'da dondurulmuş sperm getirildi, çözdük ve çocuk sahibi oldu.
Sperminden çocuk yaptı. Hocam
Peki ben bir şey soracağım.
Ama bu 20 yıl, 25 yıl diye bir sınır, saklanma koşulları
Şimdi ben
uygun olduğu sürece
uygun olduğu sürece süreyi aslında bilmiyoruz.
şeyi çok merak ettim ben. Yani peki normalde Türkiye'de de mesela bu tip bilgi veriliyor mu? Allah göstermesin kanser teşhisi konan birisine.
kemoterapi yapacağım sana. Spermlerin ölme ihtimali yüksek.
Evet aynen. Yani hani böyle bir seçenek sunuluyor mu genelde?
Spermlerini dondur.
Yoksa bu tamamen Hı.
Aslında verilmesi lazım. Çoğu zaman da veriliyor zannediyorum. Yani kadın olsun, erkek olsun bir kemoterapi öncesi yumurtanı dondur, spermini dondur diye uyarılması zaten gerekiyor.
Tavsiyesi veriliyor mu? Ha.
Hakkı da yasal olarak o hastaların.
Bilmek hakkı manasında söylüyorsunuz.
Bilmek de hakkı. Son zamanlarda buna daha çok özen gösteriliyor. Eskiden daha çok unutuluyordu. Bu dondurma çözme yöntemleri de çok gelişti. Yani hücre kaybı artık çok düşük o yüzdelerde. Muhtemelen teknoloji çok gelişmediği zamanlarda dondurulsa da çok işe yarayacağına inanılmadığı için bu eksik kalıyordu bu uyarılar ama artık hem kayıplar neredeyse yok. Yani sperm dondurulduğu gibi çıkıyor, yumurta donduruyor %1-2 kayıplarla, embriyo öyle. O yüzden gerçekten tüp bebek uygulamalarında, yani kısırlık tedavilerinde Tüp bebeğin kendisi kadar neredeyse çığır açtı bu yöntemlerin gelişmesi.
Ben şey soracağım, basit bir şey sorayım size.
Tabii.
Normal buzdolabının difriziyle,
Ne?
Yok. Bence güzel soru.
normal buzdolabının difriziyle bizim soğuk hava tanklarında donduruyoruz. Özel bir sıvı azot içinde donduruyoruz.
Sıvı azot içinde eksi 196 derecede.
Onunla onun arasındaki fark nedir? Çünkü biz böyle konuşup konuşup ondan sonra millet yumurtasını yok spermini falan buzdolabında dondurmaya kalkmasın diye soruyorum.
Şimdi yeni yöntem vitrifikasyon dediğimiz hızlı dondurma çözme yöntemi çok saniyeler içinde, kısa süre içinde eksi 196 dereceye getiriyor hücreyi. Bu hızlı donması ve hızlı çözülmesi ve çok yüksek bir eksi dereceye gelmesi gerekiyor. Diğer yöntemlerle, işte dediğiniz <laughs> yöntemle bir şey, herhangi bir şeyi dondurduğunuzda daha dondurma aşamasında zaten has ölüyor zaten.
Ölür.
Bırakın çözülmeyi vesaire.
Ya bu işin çok hızlı yapılması lazım. 196 derece gibi, eksi 196.
Ve derece, yani sıvı, zaten sıvı azot içinde bekliyor sonra.
Yani öyle buzdolabındaki eksi 10 derece değil.
Oradan çıkmıyor. Hayır hayır. Yani uzay sıcaklığı. Duyarsınız, dünya yeni virüsler mesela geliyor, salgınlar oluyor meteorlarla bazen. Yani o sıcaklıklarda virüsler binlerce yıl eksi o derecelerde yaşayabiliyor, korunabiliyor.
Eksi derecelerde korunabiliyorlar, hiç yaşlanmıyorlar, ölmüyorlar, dünyaya kadar da gelebiliyorlar meteorlarla diyorsunuz.
Evet, geliyorlar. Evet.
Evet, peki.
Peki hocam, şimdi ben sizi buldum diye soruyorum. Hani bu konuda da çok yani bütün sorularımıza cevap verebilecek şeye, yetiye sahip olduğunuz için. Ben mesela kendim yıllar önce, yani işte bundan 25 yıl önce belki işte ilk şeye gitmeye başladığım zaman kadın doğum hastalıkları ve doğum uzmanına işte jinekoloğa gitmeye başladığım zaman bana eğer deseydi ki ya da işte atıyorum belli bir yaşa doğru 30'a 35'e doğru, çünkü hep aynı insana gittim ben. Bir noktada sorulması gerektiğini düşünüyorum kadına.
Normalde bir kadının eğer çocuk sahibi olmayı o sırada planlamıyorsa, şu ya da bu nedenle evli olur, bekar olur. Yumurta rezervi daha azalmadan, yaşı 35'i çok geçmeden ya da daha o yaşlarda, yani 40'lara ulaşmadan yumurta dondurması en verimli dönem.
Evet, peki sperm ya da yumurta dondurabilmek için evli olmak ya da bekar olmak şartı aranıyor mu?
Şimdi şöyle, sperm ya da yumurtayı evli bekar olun, kemoterapi olacaksanız engel yok.
Yani yumurtalarınızı kaybetme gibi önünüzde bir durumunuz varsa yasal olarak dondurabiliyorsunuz.
Yumurta ya da spermi kaybetme riski varsa dondurabiliyorsunuz.
Peki embriyo dondurmak nasıl bir şey hocam?
Onun dışında ben istiyorum diyerek sperm ya da yumurta donduramıyoruz.
Donduramıyoruz.
Sperm dondurmak için evli bir erkek olacaksınız. O sperm kısa süre içinde eşinizde kullanılacak bir tüp bebek tedavisine girmek üzere olacaksız geçici bir süre dondurulabiliyor.
Evet.
Yumurta dondurmada yine bekar bir kadında mümkün ancak ağır koşulları var hakikaten. Yumurta rezervinizin düşmüş olması lazım. Aslında rezervin düşmesi, yaşın ilerlemesi beklenmese yumurta dondurmak için isteğe bağlı olabilse o yumurtaların daha sonra gebelikle, başarıyla kullanılma olasılığı da artar. Bu ülkemizde maalesef şu anda mümkün değil.
Değil.
Rezerv belli bir düzeye düştükten sonra kadına dondurma izni veriliyor, bekar kadına. Embriyo dondurma o da evli çiftlerde. Zaten tüp bebek uygulaması sadece evli çiftlerde mümkün yasal ülkemizde.
Yapılabiliyor Türkiye kanunlarına göre.
Onlar da embriyo dondurmak isteğe bağlı da serbest. Embriyo dondurma bizim hem hasta açısından hem ekip açısından, yani hekim ve laboratuvar açısından anormal kolaylıklar getirdi. Maliyeti azaltıyor hastalara. Hasta konforunu çok arttırıyor. Laboratuvarın, hekimin iş planını, düzenini çok kolaylıyor. Bunlar hepsi bir araya geldiğinde toplamda gebelik oranı artıyor embriyo dondurma yöntemiyle. Bir de son yıllarda bu hızlı dondurma çözme yöntemi sayesinde dondurma çözme sırasında embriyo kaybı %1-2'lerde en fazla. Yani dondurulan 100 embriyonun 98-99'u sağlam çıkıyor. Bu çok önemli bir şey.
Peki ne kadar süre saklayabilirim embriyoyu? Ben yine yumurta veya spermdeki gibi mi?
Şimdi yasal bir yine hani çok bilimsel hesapla yapılmamış yasal bir süre var Türkiye'de 5 yıl diye. Ama 15 yıl 20 yıl donmuş embriyolarla dünyada gebelikler var şu anda.
Embriyo nedir hocam?
Embriyo yumurtanın spermle döllenmiş hali. Yani tüp bebekte yumurta alıyoruz kadından, sperm alıyoruz. Mikroskop altında mikroenjeksiyon yöntemiyle bir yumurtaya bir sperm, bebeğin ilk hali 2 hücre, 4 hücre, 8 hücre, 16 hücre, 32 hücre diye bölünerek çoğalırken embriyo o günlerde donduruluyor, saklanıyor.
Bebeğin ilk hali.
Daha sonra hastaya uygun zamanda gebelik şansının en yüksek olacağı dönemde ya da şekilde o embriyo yerleştiriliyor.
Anne rahim içerisine yerleştiriliyor.
Anneye rahim içine yerleştiriliyor. Evet. En çok kimlerde işe yarıyor? Aşırı yumurta üreten kadınlar var. Yani tedavi sırasında bizim ihtiyacımızın ötesinde yumurta üreten kadınlar var. Bunlar da taze transfer yapmak bazen sakıncalı biliyorlar. Yani embriyoyu dondurmadan hemen transfer yapacak olursak bir OHSS dediğimiz aşırı yumurtalık uyarılma sendromu riski var.
Neden sakıncalı hocam? Ne sıkıntı var?
Çok yumurta üreten kadınlarda bu risk yüksek. Hayati tehdit bile oluşturabilir. Düşünün, çocuk olsun diye gidiyorsunuz.
Yani hiçbir hastalığınız yok.
Sıkıntılı bir süreç yaşayabilirsiniz.
<laughs> Hastanelik olabiliyorsunuz haftalarca.
Evet, anladım. Hı hı.
Bunu engelliyorsunuz. Hormon dengeleriyle çok oynanmış oluyor bu yumurtlama tedavileri sırasında. Özellikle çok sayıda yumurta üreten kadınlarda. Bu denge normale döndükten sonra embriyo yerleştirdiğinizde gebelik şansı artıyor. Yani donmuş embriyo transferiyle taze embriyo transferini karşılaştırdığınızda donmuşla gebelik oranı bile daha fazla olabiliyor. Dondurup çözme girdiği halde. Araya o teknoloji doğru uygulamanız koşuluyor. Çoğunlukla çoğu merkez artık dünyada oturttu bunu. Bu hızlı dondurma çözme yöntemi öğrenmesi, uygulaması da daha kolay bir yöntem. Yani bütün dünyada tüp bebek merkezleri birbirine yakın başarıyla bunu uygulamaya başladı. Bir de yumurtası az kadınlarda da sıkıntı. Yani aşırı yumurta üreten kadınlarda dondurmanın faydaları bunlar. Ama yumurta üretimi az olan kadınlarda da bunun faydası oluyor. Dondurma yöntemi yokken ne yapmak zorundaydık? Ne kadar az yumurta üretirse üretsin kadın, elde ettiğimiz bir tane iki tane yumurtayla işte iyi kötü kaliteli, orta kaliteli bir az sayıda embriyo elde edip bunu transfer edip dua ediyorduk. Şimdi ne yapabiliyoruz? Embriyo biriktirme şansımız var. Gebelik şansı az kadınlarda al ver, al ver, tekrar tekrar gebe kalacak mı kalmayacak mı diye heyecanlandırmadan, tekrar tekrar aynı masraflara sokmadan yumurta, embriyolar birkaç sefer yumurta alarak o az yumurta üreten kadından birkaç ay içinde biriktiriliyor, dondurulup sonra içlerinden en iyileri birden fazla sayı, özellikle 40 yaş üzerinde kadınlarda birden fazla embriyo yerleştirmek gebelik şansını çok daha fazla arttırıyor gençlere göre.
Hmm.
Çoğul gebelik riski neredeyse olmuyor, çok az oluyor 40 yaş üstü kadınlarda. Bize embriyo biriktirme şansını veriyor bize bu embriyo dondurarak saklama. Hem maliyeti düşürüyor, hem hastanın psikolojik yükünü azaltıyor, hem gebelik oranını arttırıyor. Dolayısıyla bizim işimizi de hafifletmiş oluyor.
Peki bu tür dondurulmuş embriyodan çıkan çocukla normal yollardan olmuş çocuk ya da hiç dondurulmadan tüp bebek yapılmış çocuk, taze tüp bebekle dondurulmuş tüp bebek arasında sağlık açısından herhangi bir fark olur mu olmaz mı?
Taze tüp bebekle, evet. Dondurulmuş embriyoyla daha sağlıklı. Çok ilginç.
Daha sağlıklı.
Evet, doğum kiloları daha fazla. Sebebi de şöyle düşünülüyor.
Embriyo dondurup kadının o hormon yükünden kendi normal fizyolojisine dönmesi arındıktan sonra yerleştirdiğimizde endometrium dediğimiz rahim içi tabaka çok daha alıcı oluyor ve embriyoyu daha iyi besliyor.
Arınmasını beklemek
Doğum kiloları daha fazla dondurulmuş embriyo gebeliklerin. Dış gebelik, mesela dış gebelik kat kat az taze transfere göre.
daha az.
Yani benim görüşüm şu, zaman içinde yani ilerledikçe bu yöntemler güven kazanıldıkça, embriyo kaybı riski gitgide azaldıkça taze transfer belki de hiç yapılmayacak.
Tarihe karışacak.
Gidişat o ve ama dediğim gibi hasta konforu, hasta çok rahatlıyor.
Yani ortalık donmuş bebekle dolacak.
Düşünün, yeni yumurta almışsınız. Hani 3 gün 5 gün evvel anestezi altında yumurtalıklarda iğne girilmiş, onun ağrısı sızısı devam ediyor. O hormonların etkisi daha ortadan kalkmamış. O halde transfer oluyorsunuz. Taze transfer bu.
Arınma nasıl oluyor? Arınmaktan bahsettiniz.
Gelecek ay beklediğiniz zaman bir sonraki adetini kadının bütün o şey geçiyor.
Beklediğiniz zaman vücut kendini arındırıyor. Kendi kendine.
Bir sonraki siklusta ya dönemde ya da öbür ayda rahim içi tabakanın embriyo ile ilişkisi de daha fizyolojik oluyor. Daha iyi besliyor embriyoyu.
Uygun zamanda, uygun yerde bulunan yumurta diyorsunuz, o çocuk daha iyi çocuk şey yapar olur diyorsunuz.
Aynen. Biz çok yaşıyoruz mesela daha geçenlerde 5 kere taze transfer denemiş ve gebelik olmamış bir hasta geldi. Zaten dedik ki biz bunu hiç yapmayalım size. Belli sonuç alınamıyor. İlk dondurulmuş embriyo transferinde hasta gebe kaldı. Bazı kadınların fizyolojisi de ona daha uygun. Yani ilaçlardan daha yoğun, daha olumsuz etkilenen bazı kadınlar var. Bunları tam hangisi daha çok, daha kötü, daha iyi net ayıramıyoruz. Hormon düzeyleri bize bir fikir veriyor. Çok oynamışsa tamam donduralım diyoruz ama bazı kadınlar sadece dondurmuş embriyo, tüp bebekte ama dondurmuş embriyo transferiyle gebe kalabilecek halde oluyor. Ya da yine hem doğal siklusunda hem tüp bebekte yine doğuştan problem olabiliyor. Rahim içi tabakanın olgunlaşma hızıyla embriyonun olgunlaşma hızı aynı olmuyor. Yani 5 günlük endometriyumla 5 günlük embriyo doğal yaşamda birbirine uyması gerekirken bazı kadınlarda 24-48 saat gecikme var. Yani embriyo sağlıklı, endometriyum sağlıklı geliyor o tabakaya ama endometriyum daha 1-2 gün sonra onu alacak hale gelebilecek bir problem olduğu için kadında gebe kalmıyor. Bunlar da embriyo dondurduğunuzda o endometriyumu donmuş beklerken embriyo 1-2 gün fazla olgunlaştırıp sonra yerleştirdiğinizde neredeyse hepsi çocuk sahibi oluyor. Normalde belki hiç çocuğu olamayacak kadınlar.
Peki bu dondurulmuş embriyodan bahsettik. Yumurta da zaten bol bol konuşuyoruz. Dondurulmuş spermle ilgili benim size sorularım var.
İlk dediğim gibi kemoterapi olacaksa bir adam
Erkeklerde yalnızca kemoterapi midir spermleri öldüren?
yani şimdi öldürebileceğini bildiğimiz o.
Kemoterapi öldürür, onu biliyoruz.
Onu biliyoruz. Diğer şeyleri önceden bilemeyeceğimiz için yani bir ne yapacak da sperm kaybolacak, önceden dondursun.
Yasal olarak da böyle midir?
Yasal olarak da böyle
Yani kemoterapi görmeyecekse erkek spermini hiçbir şekilde şu an kanunen donduramıyorsunuz.
donduramaz. Donduramaz. Sperm bankası yasak.
Yani Türkiye'de dondurulmuyor. Dünyada da mı böyle?
Dünyada bazı ülkelerde serbest, bazı ülkelerde yasak. Bizde nasıl serbest? Tüp bebek uygulamasına başvurmuş eşiyle ve yakın bir zamanda da bu sperm kullanılacaksa sperm donduruyor yine 2-3 ay içinde.
Yakın zaman dediğiniz zaman nedir? Peki 5 yıl sonra olmaz mı? Ben 5 yıl sonra tüp bebek yapmak istiyorum diye donduramaz mı?
5 şöyle, onun da koşulu var. Azospermi dediğimiz sperm sayısı 0 olan erkekler var.
Tamam.
Bunlar da sperm ameliyatla küçük bir biyopsiyle testislerden, yumurtalıkların içinden alıyoruz. Ameliyatla alınan spermin dondurulup saklanması serbest. Daha sonra yine tüp bebekte kullanmak üzere.
Ameliyatla olursa serbest.
Evet, o mikro tese dediğimiz yöntemle alınıyorsa sperm yine eşinde kullanmak üzere saklanabilir. Tekrar tekrar operasyon riskli ve bazen sonuçsuz kaldığı için. Yani bir kere mikro tese yapıp bir erkeğe çıkan spermler dondurulup 3 kere 5 kere tüp bebek uygulaması yapılabilir. Onlarda da yasal olarak serbest ama yanında şeyler var işte DNA örneği vesaire, yani o spermin o erkeğin olduğuna belgeleyen bir takım önlemler alınması koşuluyla.
Spermler karışmasın diye.
Karışmasın, işte şeyler de oluyor. Ülkemizde yasak ama bu yasak delinirse diye. Yani evli olmayan çiftlerden herhangi yumurta olsun sperm olsun başka birinden kullanması yasak.
Evli değilsen Türkiye'de mümkün değil.
Tüp bebek yapılamıyor Türkiye'de hiçbir koşulda. Embriyo, yani o zaman diğer işte sperm de dondurulamıyor, embriyo da dondurulamıyor. Yumurta dondurmak için de yumurta rezervinin azaldığını belgelemesi, tıbben belgelemesi gerekiyor kadının yumurta dondurabilmek için.
Yani normal yollardan aslında hamile kalamayacak kadar az şansı varken eğer diyorsunuz ki tüp bebek, hele dondurulmuş tüp bebek gibi bir işlem yaparsanız ihtimal kat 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 artar.
Evet. Artıyor. Evet.
Yani kısaca dondurmak mantıklı.
Şansımızı çok artıyor.
Kafana yattı mı?
Özellikle yumurta
Yattı tabii.
Benim de çok kafama yattı.
nasıl?
İnsanın kafasına yatıyor.
Evet, çok kafaya yatıyor.
Hem zaman, para kaybı, hem konfor.
Sınır çizgisi var mı hocam? Tavsiye ettiğiniz bir sınır çizgisi var mı?
Şimdi ben şunu öneririm. 35 yaşına gelen her kadın o sırada gebelik
Planlıyorsa. Planlamıyorsa. Doğru.
planlamıyorsa yumurta rezervine baktırmalı.
belli bir düzeyin altı, işte o yasal sınıra yaklaştıysa ya da onun altına ilerliyorsa hemen yumurta dondurmalı. Ha bu arada yapılacaklar var tabii. İşte sigara içilmemeli, organik <laughs> beslenmeli, yani yaşam koşullarına özen gösterilmesi lazım. Özellikle yumurta rezervinin kalitesinin azalmasını yavaşlatmak için. Yaşla engelleyemediğiniz bir hızı var. Yaşam koşullarımızla bunu hızlandırıp yavaşlatabiliyoruz. Özellikle kadınlarda, spermde de çok etkili dış etkenler, beslenme, yaşam koşulları vesaire ama sperm kelime yerinde değil ama daha arsız, daha dayanıklı.
Anladım.
Yani yumurta kadınlar gibi, sperm <laughs> erkekler gibi.
Heh, güzel tanımladım.
Yani yumurtalar daha korunmaya muhtaç, daha iyi saklanması gerekiyor. Mesela dondurma çözmede de sperm daha dayanıklı, daha az zarar görüyor.
Hocam spermleri vücudun dışında tutuyoruz. Yumurtaları vücudun ta düşünün üçü.
Yani bir sürü tabii. O yüzden yani erkeklerde 50 yaşından sonra mesela ortaya çıkan şeyler, problemler kadınlarda 30-35'lerde çıkıyor.
Kadınlar daha hassas ondan.
İşte bir biyolojik yaşlanma şeyi eklenmiş, o değişemiyor ama işte egzersiz yapan, işte uykusuna, beslenmesine dikkat eden, sigara içmeyenlerde menopoz daha geç, yumurta sayısı azalması daha geç, kalite düşmesi daha geç.
Dikkat eden daha geç oluyor. Evet.
Yani
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
ben teşekkür ederim.
ediyoruz hocam. Sağ olun. Çok çok mersi.
Sağ olun. Bayağı bir bilgilendik.
Evet.
Efendim yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Takipte kalıyorsunuz.